2014-2015 eğitim ve öğretim yılında hepinizi aramızda görmekten mutluyuz. Hoş geldiniz. Büyük Kolej'de öğrencilerimiz atamızın çizdiği yolda daha iyi bir yaşam için bilgi ve beceri kazanmakla kalmayıp bireysel ve toplumsal sorumluluklarını da fark edecekleri bir eğitim alıyorlar. Eğitimde başarı okul, öğrenci ve önemli de ailenin birlikte hareket etmesiyle mümkündür. Bizler sizlerin de desteğiyle başarıya tam 28 yıldır alıştık. Okul olarak TEOG ve üniversite sınavlarındaki başarılarımızla üzerimize düşen görevleri en iyi şekilde yapma gayretlerimizden vazgeçmeyeceğiz. Geçtiğimiz yıl ortaokuldan mezun ettiğimiz 52 öğrencimizden %48'i Türkiye genelinde %5'lik dilime girerek bizi gururlandırmıştır. Üniversiteye yerleştirme sınavındaki başarımız ise %95'tir. Bunun için tüm öğretmenlerimize ve öğrencilerimize ve bizlerden desteklerini esirgemeyen velilerimize teşekkür ediyorum. Okulumuz Uluslararası Okullar Birliği akreditasyonunun gerektirdiği esaslara bağlı kalarak gelişmeye devam edecektir. Bu gelişmede sizlerle birlikte olmaktan gurur duyacağız. <clears throat> Hepimiz için başarılı ve hayırlı bir olmasını diliyorum.